Burada mısın? Neredesin? Hı?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte körebe oynayacağız. Burası benim oyun odam. Burayı topladık işte.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Mila ile birlikte körebe oynayacağız.
Taş, kağıt, taş, kağıt, makas.
1, 2, 3.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
<laughs> Ben kazandım.
Baba. Babam körebe olacak.
Ay, sen olacaksın.
Ha.
Ben kaçacağım.
Çok zor.
Gel bakalım. Bu kaç?
Arkadan lastiğini düzeltmelisin bence.
Bilmiyorum.
Tamam, çok şey değil o ya. Bu kaç?
Kaç desene?
Bu kaç?
2.
Ya görüyorsun.
Yok görmüyor. Tahmin ettim çünkü.
Dur dur. Tamam.
Göremez ya.
Tamam. Hadi başlayalım.
Ha, bravo. Mila sıcak sıcak sıcak. Mila soğuk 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 oldu. Sıcak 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 sıcak. Soğuk oldu Mila.
Buradayım.
<laughs>
<laughs> Buradayım.
Yok. Güzel.
Kaçtım. Neredeyim?
<laughs> Evet, hızlıca koş Mila. Ya çok şaşırtıyor.
<laughs>
Koş Mila. Çok uzat Mila. Uzaklaşma Mila. Yakalan.
Yakaladım.
Yakaladım. Ver, sıra bende.
Yakalan.
Çok zordu ama.
Körebe tabii ki zor olacak.
Arkadaşlar burada 1000 abonem olmuş.
Evet.
Hadi. Bu kaç?
Ay tipine tipine.
5.
Hayır.
Çok yakışıklı oldun değil mi?
Hadi. Hadi.
Ses ver.
Mila konuşma.
Neredesin?
<laughs>
Neredesin? Burada mısın? Neredesin?
Yakalayamadım.
Aha.
Aha.
Aha. Hayır benim.
Dokundum.
Ya.
Dokundum.
Şimdi sıra bende.
Hah.
Evet.
Sıra bende.
Arkadaşlar. Şu an bana şans gönderin.
Evet, durdurmana gerek yok.
Çünkü bu oyunu geçmek istiyorum babamı.
Şimdi sen göreceksin gününü Mila. Gerek yok.
Sen göreceksin.
Yani seni laciverte boyadım. Hazır mısın buna?
Bu kaç?
85.
Hayır.
Neredesin? Burada mısın şu anda? Başladık mı? Seni var ya. Ay. <laughs> Kafamı vurmam mı değil mi bir yerlere? Mila.
Öyle gülüyorsun çünkü.
<laughs>
Bakın.
Tutamadım, tutamadım.
Dokundun ama.
Hayır, tutmam lazım. Sen babana ne bakıyorsun? Babam mızıktı az önce.
Ben de mızıktım. Dokundum. Ben bilmiyordum ki.
Neredesin? Neredesin? <laughs> Yakaladım. Yakaladım. Yerim seni. Yakalandım Miloş.
Şimdi Mila olsun.
Hadi yakala beni. Dur ben takayım sana yardım edeyim dur. Hı. <laughs>
Anne.
Anne çünkü alttan gördüm.
Kapat, geri kapat.
Birazcık.
Tamam kapat. Dur şöyle yapacağız, yok öyle görmek. Ya yakalandım ya.
Şimdi bana mı olsun?
Tokalaşalım dostum. O sen kazandın. Aa, omzum çıktı. <laughs>
Ya tekrar sen ya.
Tekrar mı? Buna hazır mısınız arkadaşlar?
Evet.
<laughs> Kafamı vurmam değil mi duvarlara? Bak alçak buralar. <laughs> Yerim seni ya. Yerim. Aa.
Ama baba sana. Baba hadi sen sıra sende geç.
Seni yakalayacak herhalde.
Beni mi yakalayacak?
Evet. Arkadaşlar şuralara gideceğiz, o yüzden neredeyim falan demeyin.
Dur kapatalım. Sıra bende.
Alttan gördüm. Şimdi minicik görüyorum. Minicik daha görüyorum ama.
O kadardan bir şey olmaz kızım.
O kadardan bir şey olmaz mı?
Karşında baban senin. Ayaklarını ince değil. <laughs> Mila seni kandırıyorum var ya Mila çok da. Mila yine parmak şıklatınca o tarafa doğru gitme, seni kandırıyor.
Ya.
Mila uzat elini. Koş Mila.
Ha, ben seni yakaladım.
Ay ben yakaladım.
Tamam aç gözünü.
Oh.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.